Bozmaya değil ilişkiyi.
Bu yüzden sana söylüyorum, dikkat et.
Sen oku. Meraklı ne la?
İzmir'e ben de mi gelsem koruma amaçlı bütün gün tepende dursam?
Evet. Çok mantıklı, çok mantıklı. Eğer gelirsen çok mutlu olurum. Evet.
Ne olur ne olmaz diye orada olayım, anladım.
Şimdi bugün buraya neden geldik? Bunu herkesin içinde paylaşmak istemiyorum. Gözü olanın gözü çıksın bu arada. Hani şey olur falan, nazara geliriz diye. Şimdi ben bir bölümde...
O yüzden bence hiç okuma. <laughs>
<laughs> Hayır, dışarıda bize nazar duası okuyorlar canlarım.
Ben şu an okuyorum Ayetel Kürsi.
Ben yokken, ben bir bölüm yoktum, çok rahatsızdım. Mert de sıkıntıdan patlamış. Leyla bunu çizmiş. <laughs> Hayalindeki ben ve Mert.
Bakayım.
Ama tekilayı da unutmamış. Kedim bu arada. <laughs> Aramızda.
Tüylerimi...
Leyla'nın bir saniye. Leyla'nın çizimine puanlarınızı bekliyoruz arkadaşlar.
Yırtmaca izin verdi.
Gerçekten. Ee, şeye kadar bir saniye, ince detayına kadar düşünmüş.
Dekolteyi de sordum.
Gelinliğimin dekoltesine kadar, Mert'in izin vereceği yırtmacımın derinliğine kadar e, Mert'e göre ayarlamış. Canım arkadaşım burada da aramızı bozmamak için uğraş. <laughs> Çok teşekkür ediyorum.
Benim için bir gurur. Ona çerçeve de alacağım.
Sonra benim güzel resmimin üstünü güzel bir bir şey diyemiyorum. Anladın sen, böyle yazılar yazmış. Ben de seni çok seviyorum. Ka- katil civciv. Sağ ol, teşekkür ederim aşko. Bunların hepsini sen mi yazdın?
Mert yazdı hepsini.
Hepsini Mert mi yazdı?
Evet.
Ya Mert'in yazısı o kadar güzel ki bu arada.
Busmer'i ve Leypus'u ben yazdım.
Asla bir erkek yazısı olamayacak kadar güzel. Bakar mısınız? Bu nasıl erkek yazısı? Benim aşkımın, ay kocamın yazısı bile güzel ya. Bak şimdi okuyorum. Ağlattı beni şebelek. Bak. Busem. Dinle Dilara.
Heh.
Busem, sen yokken burası çok sıkıcı.
Vah vah.
Bu evin anlam kazanması sadece seninle mümkün.
Ay.
Sıkıntı buraya senin... Bu ne ya? Neyse, mümkün. Buraya senin hakkında düşündüklerimi yazmaya... Bu sıkıntı buraya senin düş... hakkında düşündüklerimi yazmaya teşvik etti. Beni umarım bu metni geç olmadan okursun. Öncelikle iyi ki buraya gelip seni tanımışım. Hayatıma farklı bir bakış açısı getirdin. Seninle birlikte yirmi yedi yıllık yaşantımda ilişkilerimdeki yanlışlarımı doğru sandığım hatalarımı net şekilde anladım. Hayatıma olgunluk anlamında fazlasıyla değer kattın. Egomdan ve kendimden ödün vermenin bana mutluluk getireceğini göstermiş oldun. O bana bakarken kısılan gözlerinden hiç kopmak istemiyorum. Her sabah uyandığımda senin o güzel gözlerini görmek, o gözlerle uyanmak istiyorum. Hayatımdan hiç uzak kalma, her anımda yanımda ol. Seni çok seviyorum. Mert İndere.
İndere Bey.
İndere Bey,
<laughs> İndere
Damatiko.
İndere Bey.
Bey, İndere Bey neler yaptınız?
<laughs> Aşkım ben de seni çok seviyorum. Gerçekten ben de yirmi dokuz yıllık hayatımda yanlışlarımı, ilişkilerde doğru sandığım yanlışlarımı, aynı şeyleri benim görmemi sağladın.
Biz arkada güzel çıkıyor.
Ee, ve mutluluğun aslında o kadar da zor olmadığını anladım seninle birlikte. Seni çok seviyorum.
Biz de düşüncelerimizi söyleriz en son.
İyi ki benimlesin ve hep hayatımda ol.
Öncelikle çok şanslısın böyle bir adam tarafından çok güzel bir şekilde sevildiğin için.
Çok.
Damatiko sen ekstra şanslısın. Böyle güzel bir kadın kısık kısık gözleriyle sana böyle bıcır bıcır baktığı için. Umarım bu sevginiz, bu aşkınız sonsuza kadar sürer ve gurur duyuyorum bunlara e, şahit olduğum için.
Ayağı titriyor.
Hep de şahit olmak istiyorum. Sen çünkü sevilmeyi ve mutlu olmayı çok hak ediyorsun.
Aşkım. Hep beraber olalım.
<laughs>
Çok teşekkür ederim.
Sıra bende. İndere Bey, İndere Bey.
Ben de bunu ben yazdım. Bunu bunu ben yazdım.
Hayır.
İndere Bey,
İndere Bey, İndere Bey.
Evet.
İndere Bey. Ay gerçekten bu arada. Ee, kaç aydır birliktesiniz evde?
Ay duygulandım.
Kaç ay oldu?
Üç olacak mı? Üç olacak herhalde.
Evet, üç, üç aydır gerçekten çok güzel bir ilişki yaşıyorsunuz. Özellikle Buse gerçekten çok seviyorsun Mert'i. Mert de aynı şekil. O kadar tatlı bir ilişkileri var ki çok böyle kavgalarına falan kalmayın. Arada bir oluyor burada. Bu evde gerçekten insan gözüne batıyor herhangi bir hareketi.
Zor. Evet. Çok seviyorum.
Dur.
Bir de bunu okuyacağım.
Çok seviyor.
Dur katlanma, katlama.
Hı.
Ve
Buraya da yazmış ki çok tatlısın katil cicim. Hadi evine evine.
Mert'in karısı.
Bu sen.
aşkım. O yüzden konuşamadım. O yüzden konuşamadım.
Evine evine gel evine.
Ya. Benim evim sensin.
Ne okudun?
<laughs> Aşkım seni çok
Ay.
Ne oldu?
seviyorum.
Dilara çaktırmasan ne güzel şeyler duyacaktık ha.
Ay ne bileyim ya.
Vallahi.
Ya senden önce söyledi zaten.
Hmm.
Daha öğütlerimiz vardı da neyse ki duydum. Keşke duymasaydım. Gerçi ben arkada söyledim.
Evet ya, lafımı böldün.
Evet.
Buna ben söyledim.
Ama ne ben yokmuşum ben
Tamam.
Kuralları söylüyorum.
Hadi o yokmuş gibi devam edelim.
ha ben yokmuşum gibi.
Dur lafımı bölme, ben bir şey konuşuyordum.
Hı. Sen bitir.
Gerçekten e, ilişkileri çok güzel. Buğsem her zaman mutlu olmayı çok hak ediyorsun benim bebeğim. Gel öpeyim. Zengin öpüşüm. Heh.
Gala günü ben gücüm geçmesin.
Şimdi benim birkaç tane tavsiyelerim ve önerilerim var. Lütfen bunları dikkate almanı rica ediyorum bir dostun, arkadaşın olarak. Şimdi araya çıkacak. Ee, Buse İzmir'e gidecek. Lütfen telefonun full açık olsun. Geç saatlerde eğlencelerden evine geç dönme. Kız kıza dışarı çık. Gittiğin mekanların isimlerini Damatiko'ya bildir.
Çık kanka, ben arkandayım.
Telefonunu açmamazlık yapma. Sorun, sıkıntı, problem, kaos asla istemiyorum.
Bir şey olsa beni ara.
Şey, melek şeytan.
Lütfen. Lütfen. Rica ediyorum gerçekten.
Tamam hayatım, sinirlenme.
Tamam. Heh.
Dur sana ne bir dur.
<laughs> Sinirlendim şu an, bir yükseldim.
Mert oradan çok hoşuna gidiyor zaten. Sen böyle konuş.
Yo, o zaten sana o anlayışı gösterir. Çok bunaldın. Gidip birazcık kafanı dinlemen lazım.
Aa, dur bak bunu böyle yapalım. Bırak ya.
Ay ben düşecek sandım.
Şöyle yapacağız.
Güzelce eğlen, kafanı dinle, hasret gider arkadaşlarınla, minnoş tekilayla.
Yeni mi fark ettin sen onu?
Evet.
Baktım çerçevemin üstünde bir şeyler yazıyor. Allah Allah dedim.
Ben de gördüm ama arkasında şeye görmedim, tahmin edemedik.
Aldım baktım. Sonra arkasında kabarıklık var. Allah Allah dedim, arkasında mı yazıyor? Bir döndürdüm.
Bak. Böyle yapacaksın işte. Ama ay yanlış.
Dur arkasını değiştirelim. Ver bana.
Benden beklenebilecek bir hareket.
Velhasıl işte seviyoruz.
Hayatıma hiç uzaklaşma, her anımda yanımda ol. Amin.
Amin.
Güzel yazmışım ha. Ver bakalım.
Bunu ters takmışlardı.
Bunları da yazdım.
Ya doğru.
Hadi evine evine yaz.
Evine evine. Onu okuyordum işte sen gelmeden. Yani burada görmeden önce.
Oy. Ağladın mı sen? Ağlıyor dediler onun için.
Evet ağladım.
O zaman üzdüysek şimdi tatlı yiyip gülme zamanı.
Bunu ilk okuduğumda çok ağladım. Tatlı konuşacak mı?
Evet, tatlı tatlı konuşacağız.
Zaten duygusal dönemimdeyim.
Aşkım şunu hemen dök, dökelim ki bu şey almasın. <coughs> Allah'ım. Dökeyim mi hepsini?
O ne? Bana tatlı olmuş ya.
Bak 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 bak.
Ah!
Oo.
Aşkım çok diyeceğim. Çok da dökme yeter. Yetmez, yetmez mi aşkım?
Aşkım peynirli ya.
Ama ben bunu sen de yiyorum.
Hmm. Hmm.
Hemen yiyelim. Çok seviyorum ben bunu.
Peynir nasıl?
Ama güzel değilmiş o.
Ben beğenmiyorum.
Mm-mm.
Bu güzel bu.
Hmm, okumalık.
Çok yiyemiyor zaten. Az yiyorsun işte. Hayda.
Ne oldu?
Ben bunun içine kaşık var zannettim. Çatal varmış.
Kaşık dur ben getireyim sana.
Yok yok, bunlar bu kaşık gibi zaten aşkım.
Mm-mm. <laughs>